Bu mezhepsizler, bu bid'atçiler bunları düşünmüyorlar. Hesap yapmıyorlar, odaklanmıyorlar. Düşünmek dediğimiz şey zaten nedir? Aklın diğer şeylerden soyutlanması ve bir tek şeye odaklanması. Akıl bir şeye odaklandığı zaman eğer hatırattan uzak durursa, hayallerden, vehimlerden uzak durursa ve o şeye iyi odaklanırsa yeni bir şeyler üretir. Yeni bir şeyler bulur. Bu yeni çıkan teknolojik aletler falan nasıl çıkıyor? Adam odaklanıyor. Bir şeye odaklanıyor ve kafasını devamlı oraya meylettiriyor ve onu düşünüyor. Düşündüğü zaman ne oluyor? Başarı geliyor. Başarı geliyor. Teknoloji sahasındaki yenilikler, tıp sahasındaki yenilikler. Nereden geliyor bu? Odaklanmadan geliyor. Deneme yanılma, deneme yanılma, odaklanma ve yeni bir bilgi ortaya çıkıyor. Şimdi Allah bu kadar ayet indirdi. Resulullah bu kadar hadis buyurdu. Övgüler ve selam üstüne olsun. Ama sen odaklanmıyorsun. Sen düşünmüyorsun. Çirkin ve kirli bir sesle insanların kafalarını kirletmeye çalışıyorsun, bozmaya çalışıyorsun. Ve Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsun. Peygamberini inkar ediyorsun. Şefaat yoktur diyorsun. Bu mezhepsizlerin durumunu Mevlana Celaleddin'in bir hikayesiyle anlatayım. Akıllarımıza yakınlaştıralım. Daha iyi anlayacağız inşallah. Mevlana Mesnevi'de bir Hristiyan beldesinden bahseder. Bu Hristiyan beldesinde bir tane mescit vardı. Mescidin bir tane müezzini vardı. Müezzinin sesi çok çirkindi. Çok çirkindi. Allah Teala bazısına çok güzel ses verir, bazısına çirkin ses verir. Bazısına çok güzel bir suret verir, bazısına çirkin bir suret verir. Bu Allah'ın imtihan sırrı gereğidir. Bazılarının sesi çok çirkindir. Şimdi duydum Diyanet müezzinlerin seçimi konusunda bayağı bir titiz davranıyormuş. İnşallah daha iyisi olur. Arabistan'a gittiğimde hac döneminde bir mescide girdim. Girmez olaydım. Bir müezzin bir ezan okudu. Hayatımda bu kadar kötü bir kıraat, bu kadar kötü bir ses işitmedim. İçeriye girdim, namazı kıldım. Oradaki arkadaşlara dedim ki müezzin kim? Müezzin kim? Orada gösterdiler bir adama, 50 yaşlarında bir adam. Yanına gittim. Dedim ki, ahi kardeşim, sen Müslüman kardeşimsin. Beni yanlış anlama. Ama Allah rızası için bir daha müezzinlik yapma. Allah için yapma. Milleti soğutacaksın kardeşim. Allah'ın dininden milleti soğutacaksın. Senin böyle bir yeteneğin yok, sen başka bir şey yap. Sohbet yap, ilim öğret. Ama sen sesini kullanma çünkü senin sesin çirkin. Mevlana sesi çirkin bir müezzinden bahsediyor. Hristiyanın bir tanesi keyiflenmiş, heyecanlanmış, ellerinde bazı nimetlerle, bazı hediyelerle koştura koştura bir yere doğru gidiyor. Arkadaşları diyorlar ki ya nereye gidiyorsun?
Hristiyan diyor ki camiye gidiyorum diyor, mescide gidiyorum, müezzine hediye vereceğim diyor. Ezan okuyan kişiye hediye vereceğim diyor. Ya sen şaşırdın mı diyor. Müslüman o. Ezan okuyor, İslam'a hizmet yapıyor. Hristiyanlığı üç tane inancını reddediyor. Sen buna niye hediye götürüyorsun? Hediye vereceksen Hristiyan kardeşlerine ver. Ya diyor kardeşim, siz farkında değilsiniz. Bu adam beni çok büyük bir dertten kurtardı. Benim kızım her gün Müslüman olmak için yanıp tutuşuyor. Ben baskı yapıyorum, kardeşleri baskı yapıyor, annesi baskı yapıyor Müslüman olmasın diye. Ama o okuduğu Kur'an'la, okuduğu hadis kitaplarıyla, okuduğu alimlerin kitaplarıyla İslam'a gönlü ısınmış idi. Fakat bir gün evde yemek yiyorken bu müezzin çıktı ezan okudu. Kızım da bunun ezanını işitti. Ve şöyle dedi, bu ne kadar çirkin bir ses ya. Bu ne kadar kötü bir ses. Nereden geliyor bu ses? Kim bu dedi. Oradan kız kardeşi dedi ki bu ezandır. Müslümanlar her gün bunu okur. Senin sevdiğin İslamiyet işte bu dedi. Kızım da dedi ki ya İslamiyet böyle bir şeyse, İslamiyet insanları bu kadar çirkin bir sesle camiye çağırıyorsa ben Müslüman olmam dedi. İşte bu benim hayatımın en güzel günüydü. O çirkin sesli müezzin benim hayatımı kurtardı. Her gece kara kara düşünüyordum. Benim gibi koyu Katolik bir Hristiyanın kızı Müslüman olursa insanlar bana ne der? Nasıl ayıplarlar? Tek ilah yapabilir mi? Yerleri ve gökleri tek ilah yapabilir mi? Üç tanrı inancını nasıl reddeder benim kızım? İnsanlar benimle alay etmez mi diye yastığa başımı koyduğumda sabaha kadar uyuyamıyordum dedi. Fakat bu müezzin beni büyük bir dertten kurtardı. Bundan dolayı bu hediyeleri müezzine götürüyorum dedi. Kardeşler, bu müezzin gibi insanlar var şu anda topraklarımızda. Bu müezzin gibi insanları İslam'dan kopartmaya, soğutmaya, uzaklaştırmaya çalışan mezhepsizler, reformistler, ehli sünnet düşmanları, Kur'an ve sünnet düşmanları bunlar var. Çirkin sesleriyle akılları belletmeye çalışıyorlar. Akılları kirletmeye çalışıyorlar, bozmaya çalışıyorlar. Ve inançları zorluyorlar. İnançları tahrif ediyorlar, tahriş ediyorlar. Kur'an'ın bir kısmına inanabilirsiniz, bir kısmına inanmasanız da olur diyorlar. İşte bunların hesabı aynı o müezzin gibi. Bozmak, tahrif etmek yolunda. Allah Teala ümmeti Muhammed'i bu sapıkların şerrinden korusun. Amin.